Bir kere sessizlikte kalmayı öğrenmemiz gerekiyor. Çok fazla gürültü var. Herkes çok gürültüde yaşıyor. Sürekli televizyonlar açık, sürekli sosyal medya açık, sürekli manipüle ediliyoruz. Hissetmiyoruz ama sürekli ayrıştırılıyoruz. Çünkü ayrıştırıldığınız zaman sizi kontrol etmek, manipüle etmek, istedikleri gibi yönetmek çok kolay. O yüzden de ben diyorum ki önce bir sessizlikle tanışmamız lazım. Çok kısa olabilir. 1-2 dakika. Çünkü sessizlikle tanıştığımız zaman sessizlik ruha bir alan açıyor. Orada bir farkındalık oluşuyor. Tabii sonrasında meditasyon lafını bence pek çok insan farklı algıladığı için sevmiyor ama ben şöyle bir örnek vereyim. Kızıma 3-4 yaşındayken meditasyon öğrettim. 26 saniyelik bir meditasyon öğrettim. Çok kısa. Bugün 16 yaşında meditasyon yapmadan kesinlikle uykuya dalmaz. Allah'ına şükretmeden, dileklerini sıralamadan